Fransa'dan herkese merhaba. Ramazan ayınız hayırlı olsun. Biz şimdi pazara gidiyoruz kızımla. Kendimi Fransa'da gibi de hissetmiyorum bu arada. Ramazan ile ilgili bütün her şey burada var. Fas'taki o hava burada var. Yani bir tek Ramazan davulcumuz eksik. Onun dışında <laughs> her şey tamam burada. Ay evet, onlar çok güzel. Bahar geldi arkadaşlar Fransa'ya. Fransa şu an en güzel mevsimini yaşıyor. Yani bence Fransa'nın en güzel mevsimi ilkbahar. Bakalım bu yaz nasıl olacak? Geçen sene sıcak değildi. Pek fazla güneş bile görmedik. Ama bu seneden ümitliyim. Erken geldi bahar. Havalar erken ısındı. Güneş erken <laughs> ortaya çıktı. Bakalım bu yaz güzel geçecek mi burada? Belki yaz saatinde Türkiye'ye gidemeyebiliriz. Hava güzel olursa burada zaman değerlendireceğiz diye düşünüyorum. Bizim en çok yürüyüş yaptığımız, zaman geçirdiğimiz caddeler buralar. Alışverişimizi yaptık. Çok yorulduk değil mi Julia?
Evet.
<laughs> Hareketsizliğe o kadar alışmışız ki kışın. Şimdi hareket edince biraz yorulduk. otuz euroya yakın alışveriş yaptım. Videoya farklı günlerden merhaba diyerek devam ediyorum. Kızımı okula bıraktım. Hava da çok güzel. Ne yapayım dedim ve <laughs> Saint-Quentin bölgesine gitmeye karar verdim. Alınacak bir şeyler de var, birkaç bir şey. Oradaki mağaza sayısı da çok fazla. Burada bir Carrefour var. Auchan var. McDonald's falan var. Bir de bakkallar falan var. Pazar kuruluyor, o kadar. Ama orada alışveriş merkezi var. Aksiyon mağazası var. Kafeler var. Daha aktif, daha güzel bir bölge olduğunu düşünüyorum. Sabah erken saat gittiğim için çok fazla kalabalık değil. Ama öğle yemeği saatinde ya da akşamüstüne doğru daha yoğun oluyor. Çünkü herkes okulda, işinde. Ben gibi <laughs> emekliler veya işsizler dışarıda geziyor arkadaşlar. Hava çok güzel. Yani gerçekten ben güneş insanıyım. Yağmurdu, kardı. Bunlar da güzel ama güneş bambaşka.
Eve geldim. Carrefour'dan aldığım saç boyasının paketini açtım. <laughs> Maalesef pakette, <laughs> paketin içinde malzeme eksikti. Birileri aşırmış, çalmış. Sonra tekrar otobüse bindim. Tekrar Carrefour'a, second hand bölgesine gittim. Müşteri hizmetleriyle görüştüm. Biraz Fransızca, biraz İngilizce. Ve para iadesi yaptı. Çünkü boyayı bulamadı aynısını. Boyanın parasını iade etti. Daha hesabıma geçmedi. En son geçmemişti. Ya bunu da niye paylaşıyorum? Olur kutuda bir ürün alırsınız. Saç boyası değil de başka bir şey alırsınız. İçini muhakkak açıp bakın. Çünkü insanlar ya utanmadan öyle hırsızlık yapıyorlar, çalıyorlar işte. Neyse, anlatacaklarım bunlar. Daha doğrusu çok da bir şey anlatmadım. Sadece günümü paylaştım sizlerle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.